Ve an Cabir'in radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Cabir bin Abdillah diyor ki radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. İttekuz zulme. Aman sakın ha zulümden korkun. Zulümden uzak durun. Zulüm nedir? Sözlük manası itibariyle adaletin zıttı. Adalet bir şeyi yerli yerine koymak, oturtmak. Zulüm ise bir şeyi layık olmadığı yere koymak, oturtmak. Yani şurada oturmak hocanın hakkıdır, değil mi? Buraya hoca olmayan birisi oturursa bu ona zulüm olmuş olur. Buraya zulüm olmuş. Ya da herhangi bir makam, mevki, aklınıza gelebilecek her şey yerli yerine oturtulmamış olursa ona zulüm deniyor. Şer'i manadaki, şer'i ıstılahtaki manası ise her türlü haksızlıktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki her türlü haksızlıktan Allah'a sığının. Asla haksızlık yapmayın, zulmetmeyin. Fe inne zulme zulümatun yevmel kıyame. Çünkü diyor zulüm öyle veballi bir şeydir ki haksızlık ahirette, kıyamet gününde sizin üzerinize karanlıklar gibi çökecektir. Karanlıklar olarak önünüze gelecektir. Zulüm, zulümat aynı kökten geliyor zaten. وَاتَّقُوا الشُّحَّ. Zulümden sakının, bir de cimrilikten, pintilikten sakının. فَاِنَّ الشُّحَّ اَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ. Çünkü cimrilik sizden önceki kavimleri helak eden bir hastalıktır. Ferdi ve içtimai bir hastalıktır. حَمَلَهُمْ عَلَى اَنْ سَفَكُوا دِمَاءَهُمْ. Öyle ki bu cimrilik onların birbirlerinin kanlarını dökmelerine sebep vermiştir, sebep teşkil etmiştir. وَاسْتَحَلُّوا مَحَارِمَهُمْ. Ve haram olan şeyleri helal addetmelerine sebebiyet vermiştir. Cimrilik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cimrilikle alakalı pek çok hadisi var. Mesela Ahmet bin Hanbel, Nesai, İbn Hibban ve Hakim'in rivayet ettikleri bir hadiste buyuruyor ki La yectemi'u şuhhu vel imanu fi kalbi abdin ebeden. Bir kulun kalbinde iman ve cimrilik asla bir arada bulunamazlar. Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. Allahümme inni a'udhu bike minel cubni vel buhli. Ya Rabbi, korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İmam Müslim'in Amr bin As radıyallahu anh'ten rivayet ettiği bir hadis.
Kad efleha men esleme ve ruzika kefafen ve kanna'ahu Allahu bima atahu. Müslüman olan felah bulmuştur. Başka kendisine yetecek kadar, yani ölmeyecek kadar bir rızık verilen de o da ona yetmeli ve Allah'ın kendisine taksim ettiği, verdiği rızık ile kanaat eden kişi felah olmuştur. Kanaat eden kişinin, kanaatkar kişinin cimri olması mümkün değil. Ravat Tirmizi an Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu haslatani la teçtemi'u fi mu'minin el-buhlu ve su'ul huluki. İki şey vardır ki bunlar asla bir Müslümanda olamaz. Birisi cimrilik, pintilik, öbürüsü de kötü ahlak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi cimrilik neden mezmum? Cimriliğin kaynağı, cimrilik nedir? Verilmesi gereken bir şeyi vermemektir. Neden bir insan verilmesi gereken bir şeyi vermez? Ona olan aşırı sevgisinden, muhabbetinden dolayı, ilgisinden, bağından, hatta bağlılığından, bağımlılığından dolayı. Bir müminin dünyaya aşırı muhabbet beslemesi, bağlanması, bağımlı olması düşünülemeyeceği için müminin, sağlam iman sahibi bir insanın asla vermesi gereken bir şeyi vermemesi gibi bir şey olamaz, düşünülemez. Dolayısıyla bir mümine asla cimrilik, pintilik yakışmaz. Tasarruflu olmak ayrı bir şey, cimri olmak ayrı bir şey. İsra suresinde buyruluyor ki وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً اِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. Elini boynuna koyma, asma. Yani elini aman elim cebime gitmesin diye elini cebinden sürekli uzakta tutma, boynunu asılı tutma. Yani o kadar da cimri olma. Ve tamamen de har vurup harman savurma, açma. İkisi arasında bir yol tut. Allah için infak etmeye çalış. Ama yeri geldiğinde tutumlu olmasını da bil. Aksi takdirde kınanmış ve pişman olmuş insanlar arasında olursun. <clears throat> İnsanoğlunun cimri bir tabiatta, fıtratta yaratıldığını وَكَانَ الْاِنْسَانُ قَتُورًا ayetinde de Kur'an İsra suresinde ifade etmiş oluyor. İnsan ne kadar cimridir? İnsan cimridir diyor. وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Size ne oluyor da Allah yolunda infak etmiyorsunuz? Halbuki yerlerin göklerin mirası Allah'a aittir. Kimin malını kimin yolunda infak etmiyorsun? Diyor Allah Teala. İnfak, nifak aynı kökten. Nefaka. Dolayısıyla Münafık olmak istemiyorsa insan infak etmeli. Ya da bir türlü infak edemiyorsa Allah yolunda münafık olma tehlikesinden korkmalı. Yani münafık Allah yolunda infak edemeyen kişi. Aynı kökten gelmesi hasebiyle bunu çıkartabiliriz değil mi? Münafık Allah yolunda hiçbir şeyini paylaşamayan, hiçbir şeyini feda edemeyen, veremeyen kişidir. Onun için hatta Haşr suresinde muhacirlere ensarın yaptığı yardımdan bahsedilirken okuyalım ayet-i kerimeleri. Estaizu billah. وَالَّذِينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْاِيمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا أُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Ayet-i kerimede ne buyruluyor? Daha önceden Medine'yi kendilerine yurt etmiş olanlar, imanı kendilerine yurt edinmiş olanlar yani ensar, muhacirler kendilerine muhtaç olarak geldiklerinde onlara yardım ederler. Kendileri muhtaç olsa bile onlarla paylaşırlar. Muhacirlerle paylaşırlar. Dolayısıyla bu müminlerin ensar vasfını kendine yakıştıran müminlerin yapması gereken bir şeydir. Bugün Türkiye'ye sığınmış 2 milyon civarında Suriyeli muhacir kardeşimiz var, değil mi? Bize düşen onlara ensar olabilmek, onlara elimizden gelen yardımı esirgememek. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Buyuruluyor ki ayette, kim nefsinin cimriliğinden, pintiliğinden kendini kurtarırsa o felaha erenlerdendir. İnsan niye cimrilik yapar? Niye vermesi gereken bir şey vermez? Sevdiğinden bağlı olduğundan dolayı. Bir mümine dünyaya bağlı olmak, dünyayı sevmek asla yakışmaz. Ondan sonraki ayette bu nesilden sonra geleceklerin bunlar için yapacağı duadan bahsediliyor. Hemen akabindeki ayette de münafıklardan bahsediliyor. Dolayısıyla münafıkların bu ensarın yaptığı yardımı yapamadığını görüyoruz. Bilakis daha farklı oyunlar içerisine girdiklerini görüyoruz. Münafık asla Allah yolunda infak edemeyen kişidir. Dünya sevgisi insanda olmayacak mı? Mal mülk Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمْ لَتَجْعَلَ اللّٰهُ لَكُمْ قِيَامًا diyor Nisa suresinde. Mal mülkü Allah sizin için bir geçim vasıtası, ayakta durmak için bir vesile kıldı. Elbette ki öyle. Yemek için, giyinmek için, barınmak için mala mülke ihtiyacımız var. Dolayısıyla mal mutlak manada mezmum değildir.
Hatta İmam Gazali İhyasında malın methine dair bir bahis bile açmıştır. Dolayısıyla mutlak manada asla zemmedilmiş değil. Ancak burada zemmedilen şey mal sevgisi, dünya sevgisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisinde de buyurulduğu gibi ve ahric hubbed dünya min kulubina fe innehu izestevla esar. Ya Rabbi, dünya sevgisini kalbimizden çıkar. Çünkü o kalbimizi kaplarsa esir alır bizi diyor. Yani burada önemli olan dünya sevgisini kalpten çıkarmaktır, cepten değil. Adamın cebi dünyayla dolu olabilir, parayla dolu olabilir. Ama kalbinde dünya sevgisi olmamalı. Yani o cebindeki para bir anda boşaldığında dünyanın sonunun geldiğini düşünmemeli. Allah verdi, Allah aldı diyebilmeli. Cebimiz parayla dolabilir, bunda hiçbir mahsur yok. Ama kalbimizde dünya sevgisinin bir zerresi olmamalı. Asıl olan budur. Zira مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِنْ قَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِهِ. Allah bir insanın kalbinde iki sevgi, muhabbet yaratmamıştır. Ya dünya sevgisi ya Allah sevgisi. Allah sevgisinin, muhabbetullah'ın insanın kalbinde, gönlünde yer edinebilmesi için de evvel emirde o dünya sevgisinin oradan çıkartılması gerekiyor. Muzaffer Özak Efendi'nin, Allah rahmet eylesin, Hacı abilerden belki kendisini görenleriniz olmuştur. Onun bir sohbetinde dinlemiştim internetten. Diyor ki bir Manisa'da mı ne o taraflarda onun bir yakını bir hoca hapishaneye gitmiş. Hapishanede hapishane diyorum, deliler hastanesine gitmiş. Delilerin koğuşuna. Orada onlara bir şeyler anlatıyor. Demiş ki Allah insan kalbinde iki sevgi yaratmamıştır. Bir insan aynı anda iki şeyi sevebilir mi? Sevemez demiş. Deliler sevebilir demişler hep birden. Demiş sevemez, sevebilir demişler. <laughs> Neredeyse adamı döveceklermiş yani hocayı. Yani aynı anda insan iki şeyi sevebilir diye. Yani bu anca delilerin söyleyebileceği bir şey diyor hoca. Dolayısıyla aynı anda hem dünya sevgisi hem ahiret sevgisi bir insanın kalbinde olacak şey değil. Onun için Şemseddin Sivasi'nin olmadan kafiyeli çok güzel bir şiiri vardır.
Vasıl olmaz kimse hakka, cümleden dur olmadan, kenz açılmaz şol gönülde, ta ki pür nur olmadan. Sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. Hak cemalin Kabe'sini kıldı aşıklar tavaf, yerde Kabe, gökyüzünde beyti mamur olmadan. Mest olanların kelamı kendiden gelmez veli. Ya niçin söyler enel hak, kişi mansur olmadan? Mest olup meydana geldim ta ezelden ta ebed, İçmişem aşkın şarabın abı engür olmadan. Bir acayip derde düşmüş tutuşur şemsi müdam, Hakka makbul olmak ister, halka menfur olmadan. Sür çıkar ağyarı dilden ta tecelli ede hak. Yani ağyarı masivayı gönlünden çıkar ki Allah'ın nuru, muhabbeti orada tecelli etsin.
Evet.
Niye? Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Yani padişahın bir yere gelmesi için önce oranın düzenlenmesi, tefriş edilmesi gerekiyor. Eve misafir çağırmadan önce bir temizlik yapmak gerekiyor. Ondan sonra eşya koymak gerekiyor, değil mi? Yani bir yere bir eşya koyacaksak önce temizlik yapıyoruz. Ondan sonra yeni şeyleri seriyoruz. Dolayısıyla kalpte, gönülde muhabbetullah'ın tecelli etmesini istiyorsak masivanın muhabbetini mümkün mertebe gönülden çıkarmaya çalışmak gerekiyor. Cenab-ı Hak cümlemize bunu nasip eylesin inşallah.